Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlanırken Millet İttifakı çalkantılı günler geçiriyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz ederek altılı masadan kalktı. Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda direttiği Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ise Kemal Kılıçdaroğlu'yla destek pozları verdi. Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını isteyen bir başka isimse Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Ümit Özdağ, adaylığını koymasını istediği Mansur Yavaş'a şu ifadeleri sarf etti.
Değişim için Türk halkından büyük bir destek aldığını gördüğümüz Sayın Mansur Yavaş'ı Zafer Partisi olarak Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana göreve davet ediyoruz. Hiçbir karşılık beklemeden Türk halkının bu talebine kulak vererek, cesur hareket ederek Atatürk Cumhuriyeti'ni korumak için Atatürk gibi davranması gerektiğini kendisine hatırlatarak Cumhurbaşkanlığı adaylığına cesaretle adım atması gerektiğini söylüyoruz. Bu çağrımızı defaatle yaptık ve defaatle bu çağrımız cevapsız kaldı. En son altılı masada yaşanan ağır parçalanmadan sonraki bunu da öngörmüştük. Türk halkına Mansur Yavaş'ı meydana davet etmesi için bir çağrıda bulunduk. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın önünde pazar günü saat on beşte toplanarak Mansur Yavaş'ı göreve davet edin dedik. Bu bir parti çağrısı değil, bu bir halk hareketi çağrısıydı. Türkiye'nin geleceğini, Türk halkının taleplerini siyasi hesaplara terk etmeyelim. üç beş milletvekili hesabına terk etmeyelim. Halk kendi adayını göstersin istedik. Ne yazık ki Mansur Bey halkın bu talebini bile göstermesini beklemeden esas şükranı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, esas bağlılığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Türk milletine göstermedi ve Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlılığını bir kez daha ifade etti. Bu durumda biz Zafer Partisi olarak dün gerçekleştirmiş olduğumuz daveti geri çekiyoruz. Ve Sayın Mansur Yavaş'a da buradan sesleniyorum. Mansur Bey, size duyulan güvene ve sevgiye bu şekilde ihanet etmeye hakkınız yoktu. Siz Türk gençliğinin umutlarına sırtınızı döndünüz. Siz değişim umutlarını insanların size bağladığı elinizin tersiyle çevirdiniz. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığına yaratıyorsunuz Sayın Mansur Bey. Keşke böyle yapmasaydınız.